Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tekrardan Ayaz'ın evindeyiz.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle bir Squad Busters videosu çekeceğim. Neden hep Squad Busters videosu çekiyorum? Çünkü daha çok izleniyor.
Aynen. Bir tane Squad Busters videosu kırk iki görüntüleme ve her, neredeyse her Squad Busters videosu on on bir like almış.
Evet arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu yüzden.
Arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar bu arada bende otuz karakter var.
Tamam.
Bak altın biriktir şunlardan al. on bin taş kaldı. Allah.
Yok lan, bende yokmuş onlar.
Tamam ben de geldim arkadaşlar. Hemen ilk maçımıza başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu
Ayaz Pro.
Arkadaşlar canlı yayın açmamı istiyorsanız elli aboneye geçmem lazım. Bu yüzden
Evet. Canlı yayın açacağız yani. Ya bizi sevenler de yorum atabilir yani. Çekinmeyin arkadaşlar.
evet.
Yorum atmak isteyenler.
Hala gaza gidilmiyor.
Evet. Ya Squad Busters'ın neredeyse en gıcık yanı bu arkadaşlar. Çok gıcık. Ben de bir video çeksem lan. Yok. Hadi ya, onda da meta hala.
Harbi ya.
Bir iptal mi desek?
Yok. Daha uzun sürer o zaman.
Başka tura göre.
Heh.
Heh, bonus verdi. Oyun takviye yaptı. Hediye böcekleri.
Güzel.
Güzel. Tamam arkadaşlar.
Güzel.
Sen iki mod, ikili mod mu oynuyoruz?
Evet, ikili mod oynuyoruz.
Ha, ha iyiymiş tamam. Ben korktum. Çünkü en iyisi bence ikili mod.
Bence de.
Uy. üç yüz elli vuruyor lan Leon.
Tamam, Goblin'le başladım ben, karakter kasacağım.
İ-, iksiri, ay iksir demişim. İskeleti tekliyor Leon. Çünkü üç yüz elli vuruyor kanka.
Onu ben açacağım.
Arkadaşlar yani Leon, ben de şu an Leon Ultra, Panda Ultra. Şu an Ultra takımım var.
Ah be lan, elite alsaydı elite alacaktı.
Greg çıktı. Ben şunu yok ediyorum. Sen kanka takıl. Allah kaç. Ben şunu yok edeyim. Şunu yok et.
Greg aldım bir tane ağaç kesmek için.
Ben de Greg süper, bir de kostüm var.
Tavuk aldım.
Şunları şey yapayım ben arkadaşlar. Şu kamışı alayım. Çünkü biz etkinlik kasıyoruz değil mi?
Evet.
Çünkü çok güzel ödüller veriyor.
Şu anda birinci gidiyoruz.
Evet süperiz. Okçu alacağım. Okçu iki yüz on vuruyormuş.
Ağaç keseyim.
Ben şunu yok edeceğim. Benim bayağı takım var lan şu an.
Benim takım da bayağı.
Ama seninki daha fazla. Ben yanlış. Kes.
Şu anda ben yirmi üç elmasım, sen on yedi.
Şu anda efsane gidiyoruz.
Ben kamış alıyorum.
on tane şeyim var.
Arkadaşlar bu, siz de abone olup like atmayı tabii ki de unutmayın. Bakın e, izleyip de like atmayan, abone olmayanlar değil mi Mete? Görüyoruz yani.
Evet arkadaşlar, istediğiniz gibi abone olup atabilirsiniz.
Evet. Yani size bağlı. Biz elin elin diye çekiyoruz. Keşke YouTube'da internet olmasa da hep izleyebilseler değil mi Mete ya?
Evet ya.
Allah. Ka- Mete kaç. Ben e, çünkü görünmezlik bastım. Ben göreyim seni.
Lan kaç kaç.
Kaç kaç. Bak ben buradayım, görünmezim. Hop hop tamam. Ben neymiş alacağım ya. Şu havuç falan şey yapalım.
Allah. Aa, aa işte bu.
Oğlum. Kaç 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 kaç. Tamam sen iyisin şu an.
Bombamlı bir takımım var.
Benim de. Ben şu an on altı kamış topladım. Baya fazla. Ha bir tane daha şu anda on yedi oldu. Ben şimdi havuç topluyorum.
Nereden bakıyorum lan topladığım kamışlara?
Bak şurada. Çıkıyor topladığında bir tane falan.
Aa, füzyonlu cadı.
Oo süper.
Gel lan buraya sen.
Tamam. Ben takım yok ettim. Ben büyücü alacağım tabii ki, büyücü.
Ya şerefsiz açacağım, açacağım, şey aç.
Sandık belasını kesek mi?
Ter, ananı.
Gel gel ortaya gel, sandık belası kesek. Bence. Tamam, bol füzyon çıktı arkadaşlar bana. Adam fake attı sandık belası. Ama ben fake yemedim. Ben direkt sandık belasına yapıştım şu an.
Nita aldım.
Ben de sana gel ortaya. Çünkü
Max aldım ben.
uy sandık belasını yok ettim. Ama ben şimdi çok zor durumdayım. dört yüz elmasız çok iyi.
Oğlum bir kırmızı takım var, beni gebertecek.
Oo ben senin tablete bakayım şu anda. Fena. Dur neredesin, yardıma geleyim. Şu an ikinciyiz, çok kötü gidiyor. Birinci olmamız gerekiyor, o yüzden diyorum. Ha bak seni buldum. Gel gel, sandık belası var. Onu yok edelim.
Aa.
Mete yardım lazım. Tamam artık yüzde yüz ikinci olacağız.
Oğlum birincinin bin elması var.
Oha ne yapmış onlar? Arkadaşlar birinci bin elmas, biz
Bizim rekoru geçemediler ama bizimki bayağı fazlaydı.
biz yedi yüz altı yüz taş arası şey.
Hop sandık açıyorum arkadaşlar. Ender büyük çıktı.
Ben de açıyorum hemen.
Oo dur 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 dört bak.
Ve sıradan süper büyük.
Süper olacak, süper olacak, süper olacak eminim.
Ve bana da iki katladı. on sekiz tane vurdu.
Arkadaşlar yirmi sekiz tane domuz binicisi ve domuz binicim süper. Domuz binicim süper. Mete şekline bak, çok iyiymiş.
Tamam.
Tamam arkadaşlar domuz binicimi süper yaptım. Bayağı süperim ben.
Ben de sekseninci kademeye geldim.
Hadi bismillah. Uy destan süper. Barbar barbar krala bak.
Ayaz senin listen neden hep oluyor?
Abi yine oluyor. Yine oluyor. Yine bak girdi. Yine bak girdi. Yes. on dokuz Nita. Arkadaşlar bak girdi.
Aa, ben de açıyorum.
Sende de bak var. Sende.
Oo, süper büyük destansı.
Tamam ben de süper. Uy.
Oy.
Oğlum bug'ını buluyoruz.
Aa, aa. Arkadaşlar.
Aç aç.
Ver bir karakter abime.
Arkadaşlar. Hadi. Karakter. Çıkıyor çıkıyor. Yıldız oynuyor.
Oy, güzel.
Şifacı. Daha şifacı çıktı.
Aklıma geldi.
Bana da şifacı on artı verdi lan.
Barbar Kralı hemen yükseltelim.
Ben yakında, ben de yakında yükselrim herhalde.
Ve Barbar Kralım Ultra. Şaka şaka.
Ya aga be. Hemen şifacımı da yükselteyim ben. Şu görev şeyini yapayım. Tamam ben yüz sekiz.
Aa dur. Destansı sandık.
Oğlum kaç? Kaç yüz sekiz seviye oğlum.
Destansı büyük.
Açıyorum. Evet. Pa- paketlerimizi açıyoruz.
Güzel.
Bayağı paket. Ama şuraya tıklasana sen. Niye hiç tıklamıyorsun?
Ne?
Yeni P E S.
Ben bitirdim ki oğlum burayı.
Onu ne ara bitirdi?
Oo. Ben burayı daha, oğlum ben burayı çok önceden bitirdim.
Ben daha buradayım. Oha. Ama dur lan. Bir dakika. Oğlum benimki daha uzun.
Harbiden seninki daha uzun. Ben, ben de ona kadar.
Lan başlangıç sezonu ben de yılbaşı soy.
Lan şimdi geldim yeni sezona.
Ha artık ben öndeyim zah. Oğlum Süper Bes dört yüz lira.
Oha.
Ayşe bayağı sandık. Bir tane yılbaşı sandığı aldığınızda etkinlikler bug oluyor, bir sürü veriyor.
Harbiden he.
Ya ben de o iki kere oldu, Mete'de bir kere oldu. Ha, video içinde bir kere yaşadım yani. Aha hadi bismillah güzel. Hediye böcekleri tamam.
Tamam.
Hediye böcekleri çıktı güzel arkadaşlar. Bayağı iyi çıktı. Hadi girelim ezelim geçelim şunları önce.
Ben Goblin'le başladım. Süper Goblin ama benimki.
Ben de ağır silahlıyla başladım hadi.
Ben Arsenal süper. Bir de kurt adam kostümü var.
Bende de süper galiba.
Bir tane klasik.
Tamam.
Ama az var. Oy Royal King. Bak muhafızlar da çıktı.
Tamam.
Ya, Royal King çok iyi iş yapıyor ya. Akşam mutlaka marketinizde
Oğlum sen benim alacaklarımı alıyorsun hep.
o zaman hemen al. <laughs>
Mantıklı.
Çünkü ben evet yani. Çünkü ben kamış topluyorum. O yüzden kamış gördüğümde
İşte kamışları alıyorum ben, sen alıyorsun.
<laughs> aha kamış.
Aa kamış. Bırak lan kamışımı.
Ben de şu an yedi tane oldu anasını.
Şifacı aldım.
Ben de şu an yedi tane kamış.
Şifacı ile ilk maçım şu anda.
Nasıl ya? Ha evet. Yeni çıktı ya.
Yeni çıkarttım ya oğlum.
Tamam. Ben senin yanına geleyim de aldıklarını çalayım mı?
Ha. Uzaklaşırım oğlum sen. Ya kamışımı çaldın.
Ben.
Sen.
Ben çaldım görmedim. Neyse.
Nasıl gördün çaldığını ben anlamıyorum. Böyle fantezi mi var?
Ne topladım ben? Kanka on sekiz oldu.
Benimkileri çaldığın için olabilir.
on dokuz.
Ya
yirmi. Vallahi de yirmi oldu.
ben böyle takım yok edeceğim.
Bende nasıl bir şans var ya?
Oha takım beni yok edecek. Bir dakika dur.
Ben boss yok ediyor şu an. Tamam.
Altı tane olmuş bende ya. Aa.
El Primo alacağım.
Bir lan oradan.
Bam. Ama yirmi beş yapmış şey kamışı.
Ulan bir yürü git sen de. Benim nerede aldığım takım beni öldürmeye çalışıyor.
O Royal King füzyon. Royal King füzyon. Tamam. Akşam ben Royal King füzyon çıktı. Tamam.
Öldür lan şu.
Görev de tamamladım. İki tane kamış birden.
Lan bombalıyor resmen. Bombacı mülayim. E, gebertin şunu ya.
Mete otuz bir tane kamışım var.
La ona değil, ona değil, şu tanka dalın.
otuz bir kamışım var. otuz bir kamışım var.
La yürüyün gidin la.
Kim sana sataşıyor hemen gelin. Uf. Selamünaleyküm alayım. Oyun bu füzyon çıktı. Oo bana da Allah.
Aa adam dostlar bosslar geldi, ben öldüm.
Oğlum ben gebereceğim ya. Bu ne?
Gebermezsin sen.
Geberdim vallahi geberdim.
Sen kaç? Anamız kaç çünkü. Çok zor durumdayız. Full sandık aç ki bir sürü füzyon veriyor. Squad Busters'ın öyle bir iyi huyu var.
Aa, dayanarak füzyon.
Değil mi? Böyle şey yapıyor.
Şifacı Mortis mi şifacı?
Yani biraz şifacı kullan.
Mortis. Ya bir dalma lan. Üçüncüyüz lan.
Nasıl?
İkinci o.
Ya nasıl üçüncü oğlum? Daha çok olmamız gerek.
Ortaya ele verdiğimiz için.
Evet. Uy! Topla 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 topla. Tamam, ikinci yaptım bizi. Yok et. Ederiz ederiz.
Birinci olduk, birinci olduk, birinci olduk. Kaç kaç. Ne? Ya öf ya. Son anda üçüncü olduk.
Ya. O sırada bir elmas fark. Sekiz elmas farkla abi ya. Açı sekiz elmas farkla sekiz. Sıradan büyük ne çıkıyor? Artı dört ver bari.
Sıradan büyük verdi.
on iki kolt, on iki tane kolt verdi.
Bana da on iki tane kolt verdi lan.
Hı. Tamam ben başka bir şey aldım. Ben bak ne aldım.
Şunu açacağım ben.
Bak yine baga sokarım inşallah amin.
Oy!
Barbar kral verecek eminim. Aynen yirmi yedi mi? Vallahi baga soktum. Baga soktum. Baga soktum. Baga soktum. otuz üç Nitanus.
Ben nereden baga girdim ya?
otuz iki Goblin. Aa karakter.
Ne oluyor lan? Oy!
Arkadaşlar Mete Koç'ta bir şey açtım bugün. Süper büyük ender geliyor.
Harbiden he. Ve koltuğu süper yaptım.
Ben de daha süper büyük. Ve arkadaşlar Mete bu videoda bayağı ücretsiz ödül aldı. Değil mi?
Oradan bir çıkarttım, şifacı çıkarttım.
Yani sen de şans bayağı fazla. Bir dakika. Mete Yıldız senden bir karakter gelir mi sence?
Gelir ya.
Değil mi? Dur ben açacağım. Sen, sen kendininkini açacağım. Dur. Şimdi büyükten küçüğe gideceğim. Başka ödül var mı? Arkadaşlar Yıldız sandığı.
Evet arkadaşlar şimdi. Ayaz göster, ben de bakayım.
Devam edeceğim. Hadi inşallah.
Hadi karakter lütfen.
Evet, karakter geldi. O şey çarptı, evet karakter geldi.
Yes. Tamam. Mortis. Tamam güzel.
Mortis. Mortis. Yok muydu sende Mortis?
Ne alaka oğlum, ben Mortis yok.
Yok muydu?
Oğlum yok yok. Mortis bende yoktu.
Ne?
Evet oğlum yeni çıktı.
Oha.
Arkadaşlar Mortis çıktı. Bak bende hangi karakterler var göstereyim. Tamam bir karakter, otuz bir karakterim var.
Tamam. Ayıp oluyor.
Ne yapayım oğlum? sekiz karakter sonra aldım işte. Mortis, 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 Mortis.
Bende Mortis klasik vardı.
Hmm. Ben de bir hesabımda Ultra hem de kostümü var.
Mortis.
Aha. Burada oyuna Poco ve Frank geldi biliyor musun?
Hadi la. Bonus verecek bu arada bence.
Ben evet.
Poco ile Frank, evet bak uzun sürdüğü için.
Hadi bismillah. Hediye verecektim.
Aynısı mı?
Sıkıldım. Yes!
Yeah!
Submarino! Full Manita!
İşte bu.
Arkadaşlar en sevdiğimiz neymiş?
Çifte bela.
Arda. Bu arada Noob vardı.
Hadi.
Barbar profili vardı bebek. İlk başta o profili veriyor ya.
Nerede nerede? Tank mı tavuk mu?
Allah Mete.
Tavuk oluyor.
Bu arada e, bu etkinlikte tavuk alırsam bayağı karakterim olur. Shelly alacağım. Shelly iki yüz yirmi vuruyor.
Ah ben aldım. Hehe.
Aa kamış ben aldım. Kamış. Oğlum ben ne ara? Bir dakika. Oğlum ne ara dört yaptım ben?
Bir aldım.
beş yaptım. Birinci süper. Mortis.
Bir nasıl bir karakter lan merak ediyorum ben.
Çok güzel. Özelliği var. Git şuraya.
Biliyorum onu biliyorum.
Böyle dönüyor değil mi?
Döndüğünü bilmiyorum ama.
Şöyle bir aynı Brawl Stars'taki aksesuar gibi.
Bakayım.
Zaten öyle de.
He.
Ya Brawl Stars'taki aksesuarı.
Güzelmiş ha.
Bu arada sınırsız. Vallahi sınırsız ama B'nin B'yi ölürse sen de. Oh no.
Sıkıntı. Geber lan şimdi.
Uy.
Allah şunları.
Oğlum ben de şu an Mor Mortis bayağı iş.
Geber pislik.
Dur ben de yardıma geleyim. Allah bismillah. Kaç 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 kaç.
Ya adamım yok etti adam.
Çok iyi.
Okçu kraliçeyi yok edeceğim. Ettim valla.
Güzel.
Kaçma lan gel buraya.
Oğlum ikinciyiz.
Peşini bıraktığımı sanıyor aslında arkasındayım ama. Ya gel lan kaçma.
Oh bende iyi karakterler oldu. Bayağı füzyonum var. İki tane. Tamam.
La geber.
Aa,
Korkak.
Bas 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 bas.
Hmm, bol füzyon.
Ya şeyimi aldı. Gel lan buraya.
O iki tane kamışım var.
Ya şerefsiz ya.
yirmi tane kamış topladım. Bunda
Şimdi ben adamdan kaçıyorum.
ben açayım dedem açayım mı acaba?
Sen aç bence.
Tamam açtım açtım.
Obu.
Dikkat et.
Ben gebereceğim oğlum. A P M aldım şimdi şu. Ya dalma dalma, mal mısın ya?
Adam şu an. Geber. Kes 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 kes.
Hadi lan El Primo.
Oğlum ben gebereceğim.
Helal lan El Primo.
Bu takımda geberir miyim? Bir bak.
Gebermezsin ya.
O kamış da bende. Ama ben geldim, selamun aleyküm.
Aleykümselam. Gel gel gel, seni yok edebileceğim bir takım vardı ya. Gelseydin alırdım.
Kanka ya. Dur dur haritaya gidiyorum ben. Aa adam bak.
Ya şerefsiz benim alacağım şey aldı.
Kanka adam bak. Tam o takım yok ediyorum ben. Tam takım yok ettim. Arkadaşlar şu an çok iyi oynuyoruz. Odaklı oynuyoruz da.
Evet de ikinciyiz. Bir aldım.
Tamam. Ben de Royal King şu an füzyon bu arada.
Cadı verdi. Allah şu iskeletleri kafana. Al bir daha şu iskeletleri kafana.
Takım yok ettim sitesi.
Al elmasları o zaman.
Zaten on altı
Ah be lan, uğraşsaydık alırdık, ikinciyiz.
Sana bir şey söyle. kırk üç tane kamış topladığımı söylesem inanır mısın?
İnanırım. Çünkü o bile geldi.
Bak yapma. Bildiğin kırk üç tane. Sen?
Bayağı bazı almışımdır ben de ya. Bayağı, ben kamışı oynamadım çünkü.
Oha!
Oha lan.
Nasıl yapıyorsun? Bir de az diyorsun.
Kamışı oynamadım mı lan ya? Ender büyük. Çarp dörtle o yirmi tane bebek dynamite.
yirmi tane.
Pinyata. Güzel. Güzel. Tamam.
Mete birazdan baga sokacağım.
Birazdan ama.
Ya birazdan.
Hadi yine inşallah çifte veya gelir. Ben hızlıyım.
Tam destansı
Anladın mı? Güzel de gitti la. Oynayalım mı birazdan?
oynarız şu videodan sonra.
Hani ben sen Sigorta falan diyorsun ya, çok komik oluyor.
He.
Arkadaşlar umarım e, video keyifli gidiyordur. İnşallah siz de seviyorsunuzdur değil mi Mete?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada video bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın.
Bir e, kaç dakika oldu video? Bence bir yarım saat olmuştur. Ya da ya da yirmi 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 on dakika.
Olmuştur bayağı ya.
Değil mi?
yirmi bir güzel.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın.
Evet arkadaşlar, belki yakında Mete ile Clash of Clans veya Stumble Guys ya da ne bileyim eFootball Squad F C Mobile de gelebilir.
Bir şey videosu gelebilir işte arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın ve bye bye.
Belki eFootball da gelir. Bay bay.